Merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolunda, istediğiniz gibi gidiyordur. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. Anneciğim sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Sana kavuştuğum için çok mutluyum. Çok üzülüyordum kavuşamayacağım.
Ben de öyle.
Ne olacak? Kızım doğru, doğum yapacak, göremeyeceğim diye.
Evet ben de.
Çok şükür, binlerce şükür ya Rabbim kavuştuk.
Aynen kavuştuk gerçekten.
Allah herkesi de kavuştursun sevdiklerine.
Amin inşallah.
Tez zamanda ya Rabbim.
Amin. Amin. Amin inşallah. Annem o kadar güzel örgüler yaptı ki arkadaşlar. Hırkalar, yelekler, patikler, çanta, ondan sonra e, dekorasyon ürünler, yani bayılırsınız. Bizler böyle, ben şöyle düşündüm. Bütün örnekleri bir videoda görebilirsiniz. Hem bu yakınlarına örecekler için kolaylık olur diye düşünüyorum. Hem de bütün örnekleri tek bir videoda görebileceğiniz bir video olmasını istedim açıkçası. Çünkü ben böyle çok baktım, hep parça parça veriliyordu. Ee, annem kendi ördüklerini gösterecek. Ben de bana hediye gelenleri göstereceğim. Yalnız şunu belirteyim başlamadan önce. Annemin Instagram adresini aşağı yorumlar kısmına sabitleyeceğim arkadaşlar. Oradan tıklayabilirsiniz. Ee, eğer burada kaçırdığınız bir örnek bir şey varsa ya da örgüyle ilgili sormak istediğiniz soru varsa direkt anneme ulaşabilirsiniz. Ben kendi Instagram adresimi de koyacağım. Bana da yine aynı şekilde ulaşabilirsiniz.
Evet.
Başlayalım.
Başlayalım. Böyle bir yelek tığ işi yaptım. Şuralarında pullar var. Ama ben görmedim.
Evet.
Sonradan gördüm. Çiçek koymuşlar buralara falan. O da çok şık durdu.
Evet. Şey, e, şurası da çok güzel. Kurdeleli.
Kurdele.
Bir de bu tığ işi. Yani çok güzel. Umarım pulları görünüyordur.
İnşallah görünüyordur.
Evet. Mükemmel. Yani farklı. Değişik bir şey. Ben de hemen göstereyim. Bu da bizim komşumuzun hediyesi. Şöyle.
Ben de bu yeleği çok sevmiştim. Dedim örneğini verir misiniz? Dedi ki ben yaparım Selma'ya bir tane. Yaptı.
Evet.
Çok sağ olsun.
Evet.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok farklı. Hiçbir yerde olmayan bir model bu. Hani internette yazınca hemen çıkan modellerden değil.
Değil, görmedim ben.
Evet.
Böyle bir yeleğimiz var. İki taraflı.
Çok güzel.
Böyle.
Cepleri falan da çok güzel.
Evet, ben bunu çok seviyordum bu modeli. Böyle yaptım Selma'ya da. İnşallah o da sever.
İnşallah. Ben çok sevdim.
Şey, e, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Böyle topluca gelen e, bir sevdiğimiz bir akrabamızdan sağ olsun örmüş, o da eline koluna emeğine sağlık. Ben de bunları yavaş yavaş çıkartmaya başlayayım. Böyle bir hırka yapmış. Şu şekilde göstereyim. Büyük de bir hırka. Ee, büyük olması çok güzel çünkü ilerleyen zamanlarda da giyinebilir. Düğmesini de koymuş. İğnesini, ipliğini bile koymuş. Hani e, istediğiniz gibi düğme, sevdiğiniz düğmeyi takın istediğiniz şekilde.
Evet. Şöyle bir yelek yaptım bir de. Bu da nohut örneği. Böyle.
Ama çok güzel.
Bunu da çok seviyordum. Bunu da yapayım dedim böyle.
Şuralardan herhalde nohut diyorlar.
Evet, evet. Burası lastik, burası nohut örneği.
Çok şık. Evet, hemen gelelim. Şöyle bir yelek arkadaşlar. Şu şekilde.
Bu da ajurlu, güzel.
Ha, ajur örneği mi diyorlar?
Hı hı.
Ha, bu V, V'lerin herhalde.
Evet.
Böyle bir yelek.
Bir de böyle bir hırka. Biraz büyüdüğü zaman giyer diye.
Çok güzel. Anne altını görelim bir de.
Bu... Ha.
Ya gerçekten çok güzel. Ama iyi ki bunu da büyük yaptın. <laughs> Bayıldım.
Evet. Büyüdü mü giyer.
Evet, ben şimdi açayım. Bu da çok güzel. <laughs> Kurdeleli, şu kız kolları fırfırlı.
Evet, o da çok güzel.
Yine alt kısmı da fırfırlı.
Bir de bebeklere beyaz çok yakışıyor.
Evet, çok güzel. Eline emeğine sağlık.
Bir de böyle ebrulu yeleğimiz var. Bunun yapımı çok kolay. Bunu Selma yapacaktı ama kavuşup da yapamadı.
Evet.
Mecbur ben ördüm.
Çok güzel ama Ebruli şeyi de çok güzel.
Evet. Evet.
Ama anne yine de burada değişik bir şey yapmışsın.
Lastik, lastik, üstü lastik.
Ha.
Aşağısı böyle.
Yalnız e, şeylerini mükemmel uyduruyorsun. Düğmelerini.
Uysun diye uğraşıyorum.
Yani. <laughs> Ve e, bu da mükemmel. Gerçekten e, çok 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 beğendim. Hemen göstereyim.
Ben de çok sevdim. Çok güzel.
Şöyle bir yelek minnoş ve aynı desenden yine kurdeleli patiği var. Yani ikisinin, evet, aynı.
Güzel düşünmüş de yapmış. Çok tatlı oldular. Eline emeğine sağlık.
Ben de çok beğendim. Sarı da farklı oldu.
Hiç yoktu bir şey sarısı.
Evet.
Evet, sıra sende.
Sıra bende. Bu da yelek. Böyle.
Çok güzel.
Bu modeli de böyle dedik olsun, değişik.
Burası örgülü. Evet.
O, bu da burgulu önden aşağıya böyle.
Evet. Şöyle ben göstereyim, daha net görünsün.
Göster.
Buradan sanki daha net görünüyor.
Olabilir.
Şöyle bakın, örgülü. Gerçekten çok güzel.
Yapımı da kolay.
Evet. Ama o örgülü kısmı tutturmak biraz şey gibi.
Vuruyorsun onu da.
Sarılardan devam edelim. Bir de şöyle sarı hırka var arkadaşlar. Şu şekilde. Yani hırkanın güzelliği aslında bence e, arka tarafında şöyle bir bağlama yerinin olması. Çünkü hani bedene göre işte ya da çocuk önünü açmaz. Hani rahatlık olur. Bağlamalı hırka. Şöyle.
Bir de böyle bir yelek yaptık.
Ama bu muhteşem.
Böyle şu şekilde. Arkası da böyle.
Bunların üstlerini tığ işi, değil mi?
Üstlerini iğneyle işliyorsun. Şişle örüyorsun.
Ha, bitiriyorsun, örüyorsun.
Evet.
Ama güzel yani, değişik bir fikir bence bana sorarsanız.
Bunun modeli de böyle.
Çok güzel. Şey, dış kısımları da böyle şey hareketli hareketli.
Çok seviyordum öyle çiçekli yapmayı. Hiç beceremiyordum. Bunu da becerdim, yaptım.
Ama çok güzel olmuş.
Evet.
Bir de şöyle bir yelek var. Şu şekilde. Bunun arka kısmı da güzel. Şöyle. Şu şekilde. Bir yelek.
Evet. Bir de elbisesi var.
Ona zaten gördüğüm gibi ben vuruldum. <laughs>
Böyle bir elbise yaptık. İnşallah giyer.
Mükemmel yapmışsın anne. Bunun zor mu yapılışı?
Zor değil. Zor değil.
Ama çok güzel.
Güle güle kullansın.
Üstüne de ben şey yaptım onun.
Ha, bandana almış, takım olmuş, çok güzel olmuş.
Evet.
Bir de beyaz külotlu çorap.
Çorap oldu da bitti.
Oh!
Süsleriz bu süsleriz. Kokoş olacak, kokoş. Evet, bir tane şöyle beyaz, klasik. Yine bunu mesela herkesin yapabileceği tarzda güzel bir yelek.
Böyle de bir hırka yaptım.
Bu da mükemmel.
Bunu da çok sevmiştim. Yapalım dedik Mira'ya.
Ama mükemmel.
Böyle.
Gerçekten ekranda da şahane görünüyor.
Böyle arkası da böyle.
Çok güzel anne. Bunu,
Evet, ben de rengi de güzel oldu.
bu biraz zor bence. Ya şu çiçeğini tutturmak sanki zor gibi.
Biraz zor. Bir de ilk acemilikti, bir bayağı zorlandım.
Ama çok güzel olmuş.
Ha.
Bir de benim annem hayatta e, şey iş yapmaz. Yani yaptığını gerçekten çok düzgün yapar.
Yapınca güzel olsun istiyorum.
Evet. Bir de şöyle bir süveter yapmış sağ olsun. Bu da farklı, değişik.
Evet, o da güzel.
Şu şekilde düğmeleri var kenarlarında. Burada da örgü desen yapmış. Şöyle. Şu şekilde.
Evet, patiklerimiz var böyle.
Çok güzel ya.
Bunlar da dedim yapayım, çok güzel bunlar böyle.
Gerçekten çok güzel.
Evet.
Ortasına gül kondurman da mükemmel bir fikir.
O ayrı bir şıklık veriyor ona.
Katılıyorum.
Evet.
Ben de sıra. Hemen ben de çıkarayım. Bir de şu şekilde yeşil bir hırka. Aslında bunun deseni de çok güzel. Şu özellikle de kol kısımlarını göstereyim size. Şu şekilde. Evet.
Evet. Bir de bu şekilde bir patik var. Aynı modeli. Daha değişik. Böyle.
Bu sefer de annem inci kondurdu ona.
<laughs> Değişik olsun dedim.
<laughs> Ama ortasında da çiçek var.
E, çiçeği de var.
Şöyle.
İnce olsun dedim. Hepsi aynı olmasın.
Evet.
Bir de böyle bir patiği var.
Ay o zaten çok güzel.
Böyle.
Balerin gibi.
<laughs> O da çok tatlı.
Evet. Bunların ucu da arkadaşlar bakın. İncili incili. Anne var ya mükemmel. Nereden geldi bunlar aklına ya? Çok güzel yapmışsın. Hemen koyalım. Evet, şimdi asıl olaya gelelim.
Gelelim.
<laughs> Annemin yaptığı mükemmel e, bu amigurumi mi diyor, diyorlar. Biz amigo diyoruz. <laughs> Evet, çok güzel şeyler var.
<laughs> Kısa yoldan.
Özellikle de mesela çocuk odası dekorasyonunda gerçekten mükemmel. Ben diyordum bunları hani orta yaşlılar da alıp ne yapıyor ama ya o kadar güzel duruyor ki odada, yani huzur veriyor insana. Annem de sağ olsun çok güzel yapmış. Şimdi artık seçerek alalım.
Alalım.
Sen seç bir tane, sonra ben seçeyim.
Seçeyim. Şu kediyi seçeyim.
<laughs>
Bu kedi. Bunu ben de çok severek yaptım.
Ya çok tatlı.
Çok tatlı bir kedi. Böyle.
Gerçekten çok güzel anne. Bir de renk uyumları şahane.
Evet.
Bir de oturabiliyor, hani ayakta çok rahat kalabiliyor.
Ben.
Her yere koyabilirsiniz.
Evet. Oturuyor bu, evet. Öyle.
Ben seçeyim.
Seç.
Evet, bakar mısınız? Mira'nın çantası bile var. Şu örgünün güzelliğine bakın. Şu e, düğmenin tatlılığına, renklerin uyumuna, şu askısı. Mükemmel yani. Bunu var ya Mira'nın dolabına asıyorum. O kadar güzel görünüyor ki. Anlatamam size.
Öyle.
Bu tığ işi değil mi anne?
Tığ.
Bir de çıngırağımız var böyle.
<laughs>
Yapmasak olmazdı, o kadar yaptık. Bir de bunu yapalım.
Bir de çıngırak çok moda. Gerçekten.
Çok çok moda.
Evet. Şimdi bende sıra. Köpiş. <laughs> Ya şuna bakın. Çok tatlı. Şu şekilde. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Annem mesela yeğenim Kumsal'a da yaptı. Ona daha farklı renklerde yaptı. Her rengi de çok güzel oluyor. Çok tatlı.
Çok tatlı oluyor. Ben de çok seviyorum onu. Bir tane de kendime mi yapsam?
<laughs> Ya çok güzel.
<laughs>
Bir de duruyor. Şeyin üstünde bile durur yani. Kuyruğunu yesinler onun. <laughs>
Bir de böyle deniz kızı yaptım.
Evet.
Böyle deniz kızı da çok güzeldi.
Çok güzel.
Yapmasam olmazdı.
Tacına bakar mısınız? Denizli, yıldızlı.
Deniz yıldızı. Biraz katlanıyor ama ütüledim gene de
Çok güzel. Ama anne bence katlanınca daha güzel duruyor.
olabilir. Güzel böyle.
Yüzünün güzelliğine bakın ya. Gerçekten arkadaşlar yüzünün yani mükemmel olmuş. Annem bu işte usta olmuş yani. Evet, şimdi bir de bir tanesini ben alayım anne.
Hmm.
Sana da vereyim.
Tamam.
Hatta şunu da sana vereyim. Bunu göstermiştim size kargo gelen kargolarda. Üç tane odada mükemmel bir dekorasyon yaptım. Bence dolabın üstünde çok güzel durdular. Şöyle üç kardeş.
Üç kardeş. Üç yüz, üç yüz.
<laughs> Bir de renk uyumları da mükemmel oldu.
<laughs>
Yani çok güzel uydurmuşsun.
Evet.
Bu şekilde. Ve gelelim.
Gelelim en güzel şeye.
Şimdi biz sepet, yani ben sepet aradım aradım. Nasıl üstü ayıcıklı altı ayaklı bu Koçtaş'ta satılanlar. Yine züccaciyeler dolu. Anam hiç yok. Gittik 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 aradık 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 hiçbir yerde yok. Ya ben de moralim bozuldu. Normal sepet de almak istemiyorum. Çocuk odası biraz eğlenceli olsun istiyorum. Neyse e, o kadar yer gezdim. Ümraniye'de de böyle şeyler e, çok var biliyorsunuz, züccaciye tarzı şeyler. Ümraniye'de buldum. Ama e, ayıcığı yoktu. Annem de bir bebek ördü bize sağ olsun. O bebeği kondurdum ona. Şapkasını kondurdum üstüne. Bakar mısınız? Bence çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. İyi ki ayıcıklı almamışsın. Böyle çok daha şık oldu, değişik oldu.
Evet.
Herkeste olmayan bir şey oldu.
Evet. Sonra anneme dedim ki anne ocağına düştüm.
Bir tane daha yapalım ki bir tane daha sepetim var. Onunla da takım olsun. Şimdi onu da annem gösterebilirse, sana zahmet anne, biraz büyük ama.
Olsun.
O da ablası.
Ablası böyle
Takım yaptık. Bu kısım da çok güzel oldu. Şapkasından çıkart al falan. Gerçekten çok güzel oldu. Şu şekilde. Eline emeğine sağlık.
güle güle kullanın.
Gerçekten çok güzel şeyler ördün. Bunların hakkı da ödenmez. Gerçekten.
Sağlıklı, huzurlu günlerde kullansın. Ben seve seve yaptım, o da seve seve giyer inşallah.
Amin. İnşallah, inşallah. Evet, yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Kaçırdığınız örnekler falan varsa da dediğim gibi bize yazarsanız en azından fotoğrafını atarız. Talebiniz olursa da yanıtlarız. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyoruz hepinizi. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.